Şampiyonluk konusunda tecrübeliyim diyebilirim. Eko biriya yine perne protaslimata. Borunu topu afto. Bir defa söyleyeyim hiç kolay olmaz. Ve sana pote efkolo. Açıkçası ben buraya meydan okumaya da geldim. İrta zoya megala challenge ezo bu. Bir hikaye yazmaya geldim. İrta yine grapsu historia. Bu konuda benimle aynı düşünen

Thello, para ne epipedo. Yarın akşam. Sayın başkanımız, sayın yöneticilerimiz, biz teknik oyuncularımız, çalışanlarımız, aileleriyle, çocuklarıyla, eşleriyle beraber bir yemek yiyeceğiz. Avrupa tarafı propontis ve öle ti somada, so prospahim masi ena mitik,

eksik yerleri bir an evvel mümkünse baktıktan sonra onaracağız. Tha vrumetim zaman içerisinde bu değişikliği göreceksiniz. o yüzden hiçbir kuşkum yok Ş şu 3-4 günlük antrenman periyodunda oyuncularımla olduğum dönem içerisinde Çok daha ümitlendim. Hepsi çok çok, ee, aç. Και σε αυτό το λίγο χρονικό διάστημα που ήμουν μαζί τους, το είδα και στους παίκτες μας ότι θέλουν να, να το ζήσουν και αυτό το ίδιο πράγμα, να πάρουν το πρωτάθλημα. E, στη Τουρκία σχεδόν δεν υπάρχει χρόνια που δεν έχω πάρει πρωτάθλημα. Ήρκε η ημέρα της κυρίας Μπελκιάμα.